Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle komutları paylaşıyorum. Önce aşağıya inelim. Buraya girersem videoya beğeni atıyorsunuz. Ah be, giremedim. Hani neyse, yorum atarsanız sevinirim. Bir sonraki videoda neye çekmemi isterseniz onu çekerim. Video olarak. Boş boş şeyler yazmayın. Ekranda gördüğünüz 4 komutu bilmeyen yoktur. Bu komutları birincisi yaratıcı moda geçersin. İkincisi hayatta kalma moduna geçersin. 3 macera moduna geçersin. 4 izleyici moduna geçersin. Beşinci komutumuz TP istediğiniz koordinat. Direkt istediğiniz koordinat yazmayın, mesela TP yazdınız, boşluk. Göstereyim bak. Evet, şeye geldiniz, sohbet ekranına slash yazdınız. TP. Ay böyle şey ya, bakın. Heh. Slash TP belirlediğiniz bir